Merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkürler Ali Morca.
Ee, gecenin bu, bu vakti ne geziyorsunuz sokakta?
Vallahi durağan burası. on ikiden beri bekliyoruz <laughs> bir ekmek parası almak için Ali Morca.
Hayır, kimi taşımayı düşünüyorsunuz?
Vallahi kimse yok. Üç tane motor geldi. Üç kişi indi. Onlar da yürüyerek gittiler.
Peki kaç yıldır siz Beşiktaş'tasınız?
Doğma büyüme beş kuşak Beşiktaşlıyım.
Hiç böyle bir şey yaşadınız mı?
Yok. Buralarda misket oynardık, yine böyle bir şey rastlamadık.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş iskelesine iğne atsanız yere düşmezdi. Kendimi de şöyle göstereyim. Şöyle çevireyim. Evet. Çeviremedim. Neyse. Evet, üç yüz altmış derece döneyim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi insan yok. Araçlar park etmiş, dolmuşlar, minibüsler park etmiş, görmüş olduğunuz gibi. Evet. E,
Buyur Ali Morca.
ne söylemek istersiniz?
<laughs> Vallahi söyleyecek bir şey yok. Cumartesi pazarı bekliyoruz. sekiz ile on olayı nasıl olacak? Ondan sonra kimi bulacağız?
Kimi taşımayı düşünüyorsunuz?
Eyüp Aksu'yu taşıyacağım. Eyüp Aksu'yu gezeceğim. Taksi ücreti almadan. Böyle bir saçma bir şey olur mu? Onda kapanış, taksiciler çalışsın. Kimi bulacağız? Üç tane burada kedi köpek var, onları dolaştıracağım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bir şey daha diyebilir miyim?
Tabii ki.
Şurayı bir Eyüp, Eyüp Aksu'ya bir şey yapın. Videonuzu izletin, çekiminizi.